En zehirli yılanları inceliyoruz. Engerek yılanı. Ülkemizde de türleri görülen engerek yılanının bu türü Kuzey Afrika ve Ekvator coğrafyasında yaşamaktadır. Tek bir ısırığıyla insanda, insanda iç kanama olmasını sağlayan bu yılan türü iki insanı öldürecek kadar ze- zehre sahiptir. Çıngıraklı yılan bizim ülkemizde az da olsa görülmekte ol- ol- olmasıyla birlikte Mısır, Arap Yarımadası gibi medeniyetlerde çölde yaşamaktadır. Zehir o kadar kuvvetlidir ki bir insanı on on beş dakika içinde öldürebilir. Kendini korumak için zehrine başvurabilir. Avlarını avlamak için çıngırağıyla onları kandırır. Çıngıraklı yılan çok tehlikeli bir yılandır. Russell engereği. Oldukça uysal bir görünüşe sahip olsa da tek bir ısırık say- tek bir ısırık sayesinde dört insanı ve yedi bine yakın fareyi öldürebilecek kadar zehir, zehir üretebilmektedir. Dünyadaki en zehirli engerek ara, engerekler arasında gösterilmektedir. Çok tehlikeli bir yılan türüdür. Kaplan yılanı. Adından da anlaşılacağı gibi derisi kaplanın kürkündeki şekilleri andırmaktadır. iki metreyi bulan boyları ve salgı, salgıladığı zehriyle yaklaşık sekiz insanı öldürebilecek kadar zehir üretmektedir. Bu yılanlar kaplana, kaplana benzer kürkleri olduğu için kaplana da benzetilmektedir. O yüzden ismi kaplan yılandır. Karamamba yılanları. Çok hızlı olan bu yılanın boyları dört metreyi bulmaktadır. iki metre uzaklıkta, uzaklıktan karşısındakini ısırabilen karamamba tek bir ısırığıyla dört insanı öldüre, öldürecek güçte zehir salgılamaktadır. Şu an dünyanın en zehirli yılanları, yılanları arasındadır. Kahverengi yılan. Bu yılan da Avustralya'da yaşayan bir yılan türüdür. Genelde insanlar, insanlardan kaçan bu yılan tehlike hissettiği anda tehlike saçıyor. Bir ısırığı ile dört insanı öldürecek kadar zehir üretmektedir. Bu yılanlar ürkek olsa da tehlike hissettiklerinde tehlike gerçekten saçıyorlar. Ölüm aderi. Anavatanı Avustralya olan bu yılan tek bir ısırığıyla ürettiği zehirle dört insan ve yaklaşık sekiz bin fareyi öldürebilmektedir. Adından da anlaşılacağı gibi ölüm aderi ölüm saçıyor. Siz siz olun, bu yılana yaklaşmayın. Canını yakmayın. Taipan yılanı. Boyu iki buçuk metreyi bulabilen bu yılanların yaşadığı bölge yine Avustralya'dadır. Bir ısırındaki zehrin yaklaşık yaklaşık kırk dört insanı öldürebilecek güçte olduğu belirtiliyor. Zehri çok kuvvetli olan bir yılan türüdür. Mavi Bongar yılanı. Adındaki bongar kelimesiyle anlaşılacağı gibi Hindistan'da yaşayan bu yılanların boyları bir metreye ulaşmaktadır. Isırdığında salgıladığı zehirle on bin insanı öldürme gücüne sahiptir. Çok ince ve hareketli bir yapıya sahip olan bu yılan çok tehlikelidir.